Şu anda salondayız. Büyük klima. Klimanın ön kutusu 10, 10, 10. Yani derinliği 10 santim. 12 santim uzunluğu ölçeceğiz. Burası salona dair bir oda. Buranın da klima kutusu uzunluğu 10 santim, genişliği 12, 2 santim gönyeli izolasyonlu.
Sen bunları çek, ben sana şeyleri vereceğim abi.
Çocuk odası burası da. Klima kutusu aynı model. 12'ye uzunluğu 10. Liner kutuları da burada. Burada da bir çocuk odası var. Klima kutusu aynı. 12'ye 10.
Gel abi. Yatak odası.
Son oda yatak odasının klima kutusu da var.
Yatak odası.
Aynı bu şekilde.